Değerli izleyiciler, Datça'dayız ve çağla mevsimi. Datça'da çağla toplamaya geldik. Çağla ne mi? Badem, kayısı gibi meyvelerin ham hallerine, yeni çıkan semiz hallerine çağla deniyor efendim. Evet, çağla, çağla badem aslında sadece Türkiye'de değil. Arap ülkelerinde var, İran'da var. Yani o Mezopotamya topraklarında var. Tarihte Mezopotamya topraklarından tüccarlar vasıtasıyla ülkemize geliyor, Ege bölgesine geliyor ve Datça'ya yerleşiyor efendim. Datça'da halk dikmeye başlıyor. İşte asırlardır Datça'da Çağla'nın hikayesi böyle başlıyor. Çağla, etimolojik özellik bakımından Çağla ne demek? Farsça'da çağale, yani Farsça'da çağale'den türemiş bir sözcük ve çağale Farsça'da meyve demek efendim. Datça'da sadece 15-20 gün çağla oluyor. Bu 15-20 gün içerisinde Datça'da 800 ton, 15-20 gün içerisinde 800 ton çağla toplanıyor efendim. Ekonomiye kazandırılıyor. Ha, çağla biraz kartlaştıktan sonra ne oluyor? Bademe dönüşüyor. İşte bademe dönüştüğünde de yılda sadece Datça'da 1600 ton badem burada üretilmiş oluyor. Datça halkı için çok önemli bir geçim kaynağı. Badem Datça için çok değerli. Üç çeşit badem var. İşte Datça'da en çok bilineni de nurlu badem tabir ettiğimiz Datça nurlu bademi çok değerli, çok önemli. İşte şu anda ticaret odamızın, Muğla Ticaret Odası'nın girişimleriyle Datça nurlu bademi şu anda coğrafi işaret almak için, tescillenmek için müracaatları yapılmış durumda. Evet, böylesine zengin topraklarda, böylesine güzel bir memlekette, Muğla ilinde, Muğla'nın Datça'sında hep birlikte çağla toplamaya devam ediyoruz efendim.
Merhaba.
Merhaba.
Efendim.
Merhaba, ne yapıyorsunuz burada?
Çağla topluyoruz gördüğünüz gibi.
Maşallah, maşallah, ne kadar güzel. Sezonun ilk çağlası.
İlk siftahını şimdi yapıyorsunuz herhalde.
Evet, evet.
Harika.
Evet efendim. Çok güzel. Çıtır çıtır.
Evet, Datça'dayız.
Hafif ekşili.
Evet.
O kadar güzel ki. Tadına bakmadan tarif edemeyeceğim size. Mutlaka tadına bakmanız lazım.
Evet, Datça Nurlu Bademi'nin çağlası sanırım.
Evet efendim.
Değil mi? Evet.
Aynen öyle.
Evet, harika. Şöyle bir bakalım mı?
Bakın tabii, buyurun.
Evet, topladıklarınıza. Evet, çok güzel. Bereketli olsun inşallah.
Çok teşekkür ederim. Buyurun, hep beraber olsun.
İnşallah. Evet, gördüğünüz gibi çağla tuzla yeniyor. Tuza bandırın bandırın yiyin. Eğer tansiyon probleminiz yoksa tuzla yemesi çok güzel. Ha bu arada çağlanın, bademin faydalarını saymakla bitmiyor. Şeker hastaları çok rahatlıkla çağla badem tüketebilir. Çağlasını ya da bademini. Tansiyon hastaları, çağla ve badem tamamıyla tansiyon hastalarına çok iyi geliyor efendim. Zengin lif kaynağı. Bu lif kaynağı olmasından dolayı ne mi oluyor? Sindirim sistemine çok faydalı. Diyetlerde çok değerli, çok önemli. Ha bir de çağlanın sadece meyve olarak tüketildiğini söylemek mümkün değil burada. Bunun dışında Muğla mutfağında da kullanılıyor. Çağlalı kuzu etli, çağlalı yemekler yapılıyor efendim. Çağladan salatalar yapılıyor. Rendeleyip de kullanılıyor. Harika. Evet, çağlayı, sezonun ilk çağlasını şimdi hep birlikte tadına bakalım efendim. Harika. Muğla'dayız. Muğla'nın Datça ilçesindeyiz. Ve sezonun ilk çağlasını sizler için tadına baktım efendim.